Selamlar YouTube. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün sizlerle başta da gördüğünüz gibi araba camın, tamın camını veya herhangi bir camı tamir edebildiğini iddia eden bir ürünü inceliyoruz. Sırf sizin için aldım. Tabii ki de arabamın camı kırık olduğu için değil. <laughs> Her neyse, video başlamadan aşağıdan bir like atmayı, like attıysanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Arabanın sağdaki farına bak, soldaki farına bak. Yapıyorum yapıyorum yine iki üç ayda bir tekrar aynı düzene geliyor. Yine yapılacak ondan. Şimdi ürünümüz şuymuş. Benim burada tabii deneyeceğim kendi taktiklerim var. Mesela şu ürünün içinden çıkmıyor, ben aldım. Kendim deneyeceğim. Ee, ben bunu ümit ettiğim tek şey şu. Camda cam hani şeyi olmadığı için belki olabilir diyorum ama ihtimal dahi vermiyorum. Birkaç video var ama adamlar camı değiştiriyor. Şu an camın kırıklığını görüyor musunuz bilmiyorum. Baştan başa hiçbir şey olmadı bu cama. Ne taş atıldı, bildiğin şurada duruyor. Çat diye bir ses geldi. Biz şurada oturuyoruz. Geldim baktım şuraya kadar çatlamış. İyi dedim, neyse. Yapacak bir şey yok. üç gün sonra giderken çat buraya kadar indi. Ya daha bir yere gidemeyeceksin. Komple çatladı. Her neyse, ürünümüzü deneyeceğiz. Sizlerle birlikte bakalım olacak. Hiç inancım yok. Ee, biliyorsunuz. Şimdi açalım, içinden neler çıkıyor ama kendi taktiğim de var. Kendi taktiğim bir ihtimal işe yarayabilir. Diyorlar ki ee, şeyde deneyecekmişsiniz. Güneşli havada deneyecekmişsiniz. Sabahtan beri güneşin alnında. Şu anda güneşteyim. Burada işte kullanma kılavuzu tarzı bir şey var. Öncesi sonrasıymış. Yani şu şeylerde hiç kesinlikle işe yaramayacak. Hiç denemeyin yani. Ee, taş kırığı oluyor ya burada. Onu denemeyin. Zaten olmayacağını yani aklınıza azıcık şey yapması lazım. Bana da şey yapmayın, kızmayın. Şimdi bunlar yapıştırmaymış gençler. Oyunu yapıştırdıktan sonra da e, bunu asıl ilaç bu. Kazıma zavazingosu da var burada. Bakın bu da kazıma zavazingosu. Jilet. İlaç bu. Bir avuç. Şu benim aparatım. Bunu ben deneyeceğim. Bak göreceksiniz, bu olacak. Şimdi ilk şimdi bu nasıl açıldığını bir çözek. Böyle açılıyor büyük ihtimalle. Ha, burayı da kesiyoruz. Bekleyin hemen. Şurada bir benim pensem olacak. Ya yani şunu gönderiyorsunuz biraz şey olsun ya. Ya da ucu açık mı? Yok. Yarısı gitti. Yarısı gitti. Yarısı elime geldi ya. Of. Ne ilacı ki bu şimdi? Niye elime geldi benim? Neyse. Kimisi şöyle damlatarak deniyor. Bak. Şöyle damlatıyor adam. Şöyle kapatayım da. Neyse, böyle olmayacağı belli bir şey zaten. Adam yapıyor ki şimdi. İlk taktiğimiz şu. Şunu şuradan koparıyorsunuz. Bu yapışkanlı bir zavazingo. Bunu bu tarafı sanırım. Tam bunu ortalıyorsunuz şuraya. Tamam, ortaladık, yapıştırdık. Oh, çok güzel. Hiç inancım yok böyle bir şey olacağına tabii ki de.
Size de bir tecrübe olsun. beş yüz altı yüz liraya satılıyor. Hatta yedi yüz bin liraya satılanlar var. Bakalım olacak mı? Ben de bu kadar laf söyledim ama işin sonunda da olursa bak işin sonuna. Bunu ortalayarak yapıştırıyorum. Evet. Bak şu mantıklı geliyor aslında. Buradan basacağım şırıngayı. Şırıngamız da nasılmış? Ha. Şöyle bir şırınga. Dur. Heh. Böylele. Ama diyor ki önce böyle çek diyor falan. Bence çok mantıksız. Böyle diyor ki Allah. E çıktı bu. Bir dakika. Çok mantıksız. Bir dakika. Şöyle yapıp çekili duracakmış işte bir on beş dakika. Durmuyor ki. Kardeş. Heh, şuradan duracak, pardon, özür dilerim. Böyle on beş dakika çekili duracakmış. Ben bunun keyfini bekleyemem. Reis. Biz direkt enjekte edelim. Bizim acelemiz var. Olacaksa olsun. Şöyle. Bana görek. Heh. Damladığını gördünüz. Hatta inanmıyorsanız bana biraz da şunun içine damladı. Tabi bana niye inanmayacağınız orası da ayrı konu. Şimdi buradan buraya sokuyoruz. Ama olmaz. Şöyle. Hı. Bak benim yapacağım taktik işe yarayacak. İzleyin, araştırdım. Bence hiçbiri işe yaramayacak da. Böyle yapıp bir şey oldu lan, ne oldu? Bir yerden patladı. Neyse. Ee, ne oldu ki? Yani puf dedi. Neresi patladı bunun? Lan ne oluyor? Hiç işe yaradı mı ya? Alttan bakmak istiyorum. Hiç inancım yoktu zaten. Yok, gayet orada mis gibi duruyor. Çatlamız. <laughs> Neyse, şunu şöyle yapacakmışız arkadaşlar, bakın. Şimdi doğrusunu göstereyim size. Şöyle yapıp şunun da böyle kendisi basık duracakmış işte, basıştı da. Benim işe yarayacak kağıtlardan biri bu bence. Benim görüşüm bu. Bak şimdi. Bekleyin. En belirgin yere sürüyorum. Şöyle kısa, hatta uzun. Hatta akıyor bak. Şöyle. Bunu buraya yapıştırdık. Benim en gördüğüm, en yaygın olarak şunu birazcık elinizle şöyle yapıyorsunuz. Bunu da buraya ortaya yapıştırıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra bunu çektiğinizde mantıken buradaki ve buradaki şeyler buraya gideceği için arayı dolduruyor. Ama ben çekemiyorum.
Şöyle yavaş yavaş denemek istiyorum ama deneyemiyorum. Daha aradaki zaten cam kırıklığı gitmedi ki kardeş. Ya benim bir tane videoda izlediğim buydu. En çok güvendiğim taktik buydu. Ama işe yaramadı. Şurada telmel vardı ya. Teli sokup şöyle şey yapacağım. Ama bulayım. Bir tel vardı buralarda ama. Bekleyin, bir tel bulup geleyim. Farklılık olmuş mudur lan? Aa. Oha. Oğlum o kadar sövdük saydık da. <laughs> Attık. Şurayı yapmış. Bak. Şurada bir çizgi var. Tam şurada kayboluyor. Ama yani yüzde yüz kaybolmamış ki. Ama kaybolmuş. Ama başka hiçbir yerinde olmadı. Allah Allah. Şu an bir acaba dedim. Ama bildiğim burada kaybolmuş gençler. Buradan araya girmiş. Buraya hangisini yaptıydım ki ben? Ama burada hiçbir yerinde yok. Ya işte benim dediğim oldu bence. Bence benim dediğimi orada yaptım. Sizce? Harbiden olmuş da içeride dışarıdan yine belli oluyor ki. Arası dolmuş. Da tam anlamıyla da olmamış. Yani şöyle şuradan bakacağınızda anlıyorsunuz bakayım kamerada. Bak. Tam şurada iz var. Şurası dolmuş. Şuradan iz bir daha başlıyor. Yani sizin için bir daha deneyeceğim şunu. Dur. Aklınızda kalmış. Sizin için bir daha deneyeceğim. Sırf sizin için inşallah şey kalmıştır içinde. Şurada bir jiletin vardı. Şuradan bir jilet. Ya iki tane varmış hatta. Sırf sizin için deniyorum şunu. Ne arıyoruz biz? Ha, şunu arıyoruz. Jiletini takıp şeyle çektireceğiz. Onu da bak şunu ee, şuraya yapacağım. Ay. Hmm. Bekle, öyle dur, öyle dur reis. Lan nereye gittin? Hı. Direkt doldurdu bu arada. Evet. Ulan sövdük de. <laughs> Dur bakalım. İlacı da bitirdik ya lan.
Hiç çektirmeden de oluyormuş bu arada. Ya ama şimdi tamam, araya girdin. Eyvallah da. Yani yine yüzde yüz gitmedin ki yani. Evet, benim dediğim işe, işe yarıyor bu arada. Baloncukların içeride gezindiğini görebiliyorum. Şundan bir tane daha yok mu ya? Aa, var lan. Bak, fark etmeniz için aralıklarla yapıyorum. Şey bitti. İlaç bitti. Alırsanız aklınızda bulunsun, benim taktiği yapacaksınız. İşe yarıyor. Tamam, arasında ilaç gidiyor. Gitmiş. Onu da görüyorum. Gittiğini de görüyorum. Bak buraya da gitti. Ama biz şunu aldandık. Dışarıdan direkt bu cam kırıklığı gözükmeyecek diye aldandık ama bak şurada, şuraya kadar var. Bak şu arada yok. Şurada yok. Burada da işte ona göre. Ama yine sorarsanız yine bir işe yaramıyor bence. Çok da pişman olmadım. Ya bir daha denettin ya bana, yazıklar olsun sana. Sen yine burada durur musun? Şu burada dur bu sefer. Attı kendini aşağı. Dur. Nerede benim jiletim? Siz de gelir misiniz? Hiçbir işe yaramadığınızı bir kez daha gösterdim. Birazcık bir işe yarıyorsunuz. Şurada tutar mısın bunları? Heh, burada tut onları. Bak hemen ee, bak burada, bu şurada araya almış, burada almış, burada bir nebze almış. Yine koyduğum yerlerde araya almış ama bir faydası yok, anladın mı? Yani görüyorum bak, camın haline bak. Tamam, onları kazacağız da. Hiç de bir faydası yok genç, tamam. Arasına giriyor mu ama yine de belli oluyor yani. Şu cam yine şu şekilde olmuyor. Yine bu şekilde oluyor. Ben ne anlayacağım o zaman, ne gerek var? Falan filan. Boş verin. Gidin cam değiştirin. Ama sırf şunun için alacaksanız çok zevkli. Şu kazıma şeyi güzel. Zevkliymiş. O ne? Kazıma şeyi zevkli. Harbiden zevkli yani. Bak.
Çok zevkli hatta bu arada. Ama işe yaramadıktan sonra şimdi bu camları ne çıkaracak acaba? Şimdi bu bir daha kurusun, bir daha ben buraya kazıyım. Bir daha bunu şeyle çıkarırım ya. Bezmez bir şeyler çıkarır diye tahmin ediyorum. Her neyse. Gençler, biz paramızı verdik. Siz vermeyin. Videomuzun daha sonra geldik. Görüyorsunuz iki kere denedik. Hatta dedim ki acaba, ama olmuyormuş. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bak tel burada. Teşekkür ederim. Şimdi niye bunu teli aldın diye abi sorarsanız. Şöyle yapacağız. Size de göstermek istiyorum ama ben de bir şey görmüyorum. Yani bir şey olduğuna değil şu an. Bir şey falan olmadı. Hikaye. Yani izlediğim videoda hacı abi. Sen ne ara kurudun be mübarek ya. Ee, öyle kaldı bu. İzlediğim videoda bunu basıyorlar. Sana ne oldu Allah'ını seversen de bakayım. Bir fark var mı? Oo, acayip fark var. Bir görseniz. Hiçbir fark yok. Tamam, bir katman yaratıyor camın üstüne de. Bilerek dokundum, sileceğim zaten oraları. Da yani hiçbir farkı yok. Şöyle basıp adamları elleriyle falan ittiriyorlar. Onu da deneyelim. Alın bak, basık. Sürük yani. Elimle bastırıyorum. Abi gir diyoruz. Araya ama girmiyor. Sizin için bir tane daha deniyorum bak. Şuna bir tane daha koyayım da şöyle düz dursun bari. Heh. Hmm. Bunu bence yangın yanlış falan uygulamıyorum. Yani o durdukça gitmeyecek. Yani bak tamam, şurada bir camın üstünde bir katman oluşturdu. Eyvallah. Ama bu şey bence tam olarak o taş kırıkları için, taş kırığınız varsa o taş kırığı düz bir şekilde yapar. Ya da atıyorum o taş kırığından sağa sola cam kırılmasın diye etkilerse orayı bilemem. Bak koyduğum yer cam oluyor gibi bir şey. Neyse burayı da yani bir şey bir fark yapmadı. Şu jileti alalım. Böyle kazıyacaksın işte. Sözde. Ee, kazıdık. Ha, orayı da kazıdık ha.
Bildiğin camda kat farkı var ama içine girmiyor yani. Neyse. Zaten bunu olmayacağını bildiğimiz için size şimdi diyeceğiniz ki abi hiç koymadın içine falan filan. Bak al. Al. Bildiğim beş yüz kilo koydum bak içine. Şöyle hemen sizin için de havasını alayım. Buradan nasıl çıktı lan? Oğlum niye çıktın da girmiyorsun? Hı. Bak görüyorsunuz. Bizde yalan yok. Dur lan şeyi yapıştırmamışız. Bak bu da buraya yapışmış. Heh. Bizde yalan yok acaba. Yani bedava bunlara para vermeyin. Biz verdik sizin için. Kendimi kandırma seviyesi. Hı. Şöyle yapayım ki. Hı. Çok iyi oldu. İçine de damlatıyorum. Al. İnanmazsınız falan. Yani şunun adamlar bütün camı yapar bence ama. Yani bunun taktiği maktiği vardı ya abi, yo taktiği vardı bilmem ne diyeceksiniz, bence hiçbir taktiği yok. Al bastım bak, kenarlardan çıktı bak bak bak. Hı. Yetmedi, yetti mi yetmedi. O ne oldu lan? Beklettim diye böyle mi oldu acaba? Demek ki bekletmeyeceğiz. Bir daha bastırıyorum. Bak taştı. Gelin bakalım içeriden. Hiçbir fark var mı? Yani şöyle yüzde bir ilerleme görsem okey diyeceğim ama maalesef arkadaşlar. Hiçbir yerine hiçbir ilerleme yok. Gördüğünüz üzere. <laughs> Almayın, aldırmayın. Benim taktiğim de işe yaramadı. Yani bunun başka bir şeylerde kullanılabilir ama kesinlikle bu çatlakları falan e, şey yapmıyor. Evet, ben sana yapacağım işi biliyorum. Gel. Sen de gel bakalım. Hı hı, sen de. Sen de şuradaki çatlağı doldurmuşsun. Hı, kaybol. Bu ne? Hı, sen de buraya gel. Sen de gel. Sen de gel. Ama sen benimdin zaten. O yüzden şuraya yapıştıralım. Orada kal. Ee, şu jiletin de çok aynen. Aynen kardeşim. Sen de gelir misin artık? Hmm, süper yapmışlar maşallah. <laughs> Camınız kırıldıysa demek ki arkadaşlar gidip değiştireceğiniz. Ama bir yüzde bir ilerleme oldu lan, yüzde bir. Yani bunu alıp işine yarayan var mı acaba bugüne kadar? Hı. Sen burada dur. Sen bir gün bir gün yapacaksın be. Ama o gün bugün <laughs> değil. Şu kurusun da şuraları bir iyice kazıyam. Şurada da vardı. Ama tek iyi şeyleri ne diyebilirim biliyor musun? Şu jilet. Harbiden çok iyi. Ya bu işin doğayeni dediğim tek şey budur ya. Baksana. Hiç yani ya yüzde, yüzde birlik bir kısım olsa diyeceğim ki ay tamam yani oldu bu iş. Olabilir yani diyeceğim. Ben yaptım diyeceğim. Şey ben yanlış yaptım diyeceğim ama şurada da bir şey var. Ay. Kurudu mu lan? Kurumadı. Baksana hiç hiç. Neyse kurusun da ondan sonra şey yapalım. Kazıyalım. Sen şurada dur ama kaportaya da yapışma. Ya da seni şuraya alalım biz. Aferin, her şeyi tutuyorsun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Bu tarz şeylere boş paranızı atamadık. Vermeyin. Kaç dakika oldu lan acaba? yedi dakika mı oldu? Bayağı anasını. Şurada kurusun da artık. Kırık camımla bir selfie. Başaramadık. Bugün başaramadık. Belki yarın camı değiştirip başarırız. <laughs> Bu camı ben bir de biliyor musunuz? Koyan tek şey ne biliyor musunuz? Bu arabayı aldığımda ilk camın şurası çatlaktı. Dedim ki ben böyle binmeyeceğim bu arabaya. Gittim sekiz lira verdim, değiştirdim. Ve böyle oldu. Ve hiçbir şey gelmeden. Sizce neden olmuştur? Yani çok da önemli değil aslında da olduktan sonra. Fabrika hatası mı? Sıcakta durduğundan dolayı mı? Ama her araba sıcakta duruyor. Yani benimkinin ne şeyi var ki? <laughs> Değil mi? Yapacak bir şey yok. Olacağı varmış olmuş. Baksana iyice kirlendi cam. Neyse bakalım.